Merhaba arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda İzmir metrosundayız. Bir köpek dostumuzu analiz edeceğiz ama öncelikle e, Çağrı dostumuz analiz etmiş. Onun yorumlamasını bir dinleyelim. Sonrasında ben de sizlere fikirlerimi sunacağım.
Birini çevirip sorsan, desen ki ne oluyor burada? Köpek sevgi istiyor der. Beni rahat bırak anlamına gelen bir göbek açma olsaydı şu anda gelirdi. Çünkü hareket başladığı anda olur. Köpek geldi, dedi ki hadi sevmeye dokunmaya devam et. Kadın bıraktı. Köpek dedi ki hadi gel sev, ben keşfettim bunu diyor. Mutluluk hormonu salgılıyorsunuz. Göbek açıp kendini sevdirmek istediğini sandığımız köpeklerden bir tanesi İzmir metrosunda bir hanımefendinin sorumluluğunu almış. Ne zararı var? Göbek açarak insanları yöneten bir köpek başka köpek sürülerinde gezmek yerine metroda gezer böyle. Kadın olsaydım köpeği hiç rahatsız etmemem lazım. İletişime kapalı bu köpek. Yatıyor çünkü. Köpek oturur pozisyonda ya da ayakta olsaydı ya da ben ayağa kalktığımda şöyle bir doğrulsaydı karşısına geçerdim bir kol boyunun dışında. Çökerdim. Elimin dışını uzatırdım koklaması için. Enseden kuyruğa bir dört saniye dokunurdum. Sonra elimi çekerdim. Bana bir tık yaklaşırsa bir beş saniyeye kadar daha dokunurdum. Herhangi birini
Arkadaşlar öncelikle sevgi evrenseldir. Yani sevgi dili evrenseldir. Bunun türü, ırkı fark etmez. Bir muhabbet kuşuna bile sevgi verirseniz o da size sevgiyle yaklaşır. Burada e, hanımefendi köpeğin e, ensesini okşuyor ve köpek e, bu mutluluğu alıyor ve huzurla ona doğru yatıyor. Bunun anlatımı budur. Sevgi ver, sevgi bul. Yani bundan e, öyle şeyler çıkartmış ki e, öncelikle geçmiş videolarından örnekler vererek anlatacağım. Ee, Çağrı dostumuz önceki videolarında hepiniz ulaşabilirsiniz. Köpeklerin zekası yoktur diyor. Ee, bir başka videosunda köpeğin zeka e, seviyesi işte üç yaşındaki çocuğa denktir diyor. Zekası yoktur. üç yaşındaki çocukla aynı zekada diyor. Demek ki zeka var. Bir diğer husus, köpekler kısa bağlantılar kurabiliyor diyor. Ama lakin kısa bağlantı kurabilmesi için bile zekaya ihtiyacı vardır. Bu da ayrı bir durum. Şimdi e, gelelim bu köpek dostumuza. Burada diyor ki kadın köpeği sevdi. E, köpek sevildiğini gördü. E, sevgiyi yönetme biçimi olarak kullandı. Kadın mutluluk hormonu e, salgıladığı için bunu fark ediyor ve o tarafa doğru yatarak kadını yönetti. Şimdi buradan anladığımız tema bu. Köpek kısa bağlantı kurabilmesi için bile zekaya ihtiyacı vardır ki köpek stratejik düşünme yeteneği varsa ki çok zekaya ihtiyacı vardır. Şimdi ben bir insan olarak bile bu kadar argümanı bir araya getirip de bu stratejiyi kurmak aklımın ucundan bile geçmez bir insan olarak. Köpek bunu yapıyorsa çok başarılı. Şimdi bunu yapan bir köpek ama e, Çağrı dostumuzun e, geçmiş videolarından bugüne kadar gelen e, grafiğine baktığımız zaman bunları yapabilen bir köpek olmaması lazım. Onun anlatımıyla. Çünkü köpekler o kadar e, düşünebilen ya da ne bileyim e, stratejik düşünme becerisi olan bir canlı değil. Köpekler e, basit e, Kısa kavramlarla yaşayabilen canlılar onun gözünde. Şimdi buradaki e, ilk birinci e, yorumunu, bu köpeğe karşı olan yorumunu hepiniz dinlediniz. Lakin benim takıldığım konu burada verdiği e, bu yorum değil. Bu videoya gelen bir mesaja, yoruma verdiği diğer cevap. Yani sıradaki video. Orada bu söyledikleriyle bile kendiyle çelişen e, bir Çağrı dostumuzu görüyoruz. Hatta şu gördüğünüz görseldeki köpek, kadın köpeği seviyor. Köpek sevgiyi alıyor ve yatıyor, değil mi? Bu kadar. Ya bunu e, tecavüzle örnek verdi, zorbalıkla örnek verdi, istismarla örnek verdi. Yani demek istediğim şey, şu kadın şu sevmeyle bunların hepsine benzetildi. Hadi geçelim diğer videoya. Ne demek istediğimi gayet net anlayacaksınız.
Abartmasam mı kadın okşamış geçmiş, hayvan çok rahatsız olsa uzaklaşır. Hey Allah'ım, bir çocuğun var. Okulda akran zorbalığına maruz kalıyor. Gelip sana ağlayarak ya da öfkeyle bu durumu anlatmadığı için çocuğa şey mi dersin? E hak ediyor o zaman. Demek ki istiyor, o da seviyor. Ya da mesela tacize uğrayan bir insan sesini çıkarmadığında bunu kabul mü etmiş oluyor? Böyle söyleyince tokat gibi çarpıyor değil mi? Tüyler diken diken. Aynısını söylüyorsun Buket. Senin söylediğinin farkı var mı? Ya okşamış geçmiş. Çok rahatsız olsa uzaklaşır. Hey Allah'ım ya, ne farkın kaldı senin bu kafadan? Bir durumu yorumlarken etraflıca düşünün, olur mu canım kardeşlerim? Bir köpek ona dokunduğunuzda sizi ısırmıyor ya da mekanı terk etmiyorsa, istismarınıza göz yumuyorsa bu onun hoşuna gittiği için değil. Hayatta kalacağına dair bağlantısı böyle kurulduğu için. Bunu değiştirmek Buket senin elinde. Bilgiyi, farkındalığı kullanan herkesin elinde. Hiç sevmeyin demiyorum, dokunmayın demiyorum. Bunun yollarını da anlatıyorum ki. Saygılı tanışma diye video var, gir izle. Abartmasam mı kadın okşamış
İkinci videoda verdiği örnekler hem bu sahneyle hiç alakası olmayan şeyler hem de tamamen insani bakış açısıyla yorumlanmış örnekler. İlk videodaki yorumlamayla ikinci videoda yorum gelen ve ona cevap ver, verilen videodaki yorumlama birbirine zıt yorumlama. Kendiyle çelişen bir insanın bir tek ben doğruyum diye ortalıkta kendini savunması ne kadar doğru? Yorumu sizlere bırakıyorum.